Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. LGS ve Lise Hocam kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben Hasan Hocanız. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber 0,01 yüzdelik dilimle 5 yüzdelik dilim arasına nasıl girebilirsiniz? Onunla ilgili konuşacağız. Taktikler vereceğiz. İşte kaç puan alman lazım, kaç net yapman lazım. Birazcık onlardan bahsedeceğiz ve bu süreci iyi bir şekilde değerlendireceğiz. Arkadaşlar bu arada biliyorsunuz ki kampımız başladı. LGS kazanma kampımız başladı. Oradan ulaşabilirsiniz. Kartlar kısmına koydum. Oradan bakabilirsiniz. Plan geçmeden arkadaşlar tabii ki kanalımıza abone olmayı, destek için tabii ki bildirimleri açıp videoyu beğenirseniz bizi çok çok mutlu edersiniz. Hemen geçelim. Şimdi şunu çok duyuyorum. Hocam ya benim 300 puanım var, 400'e 450 puana nasıl çıkarım? Ya hocam 350'den 400, 450 nasıl olur? 400'den 450'ye çıkılır mı? Kaç soru çözmem lazım? İşte ne kadar çalışmam lazım? Onunla ilgili çok fazla soruyorsunuz. Ben arkadaşlar bir analiz yaptım gene sizin için. Şöyle yani kaç puana o ya zaten biliyorsunuz ki tam yani 500 tam puana 0,01 dilimine giriyorsunuz. Sonra ben dedim ki diğer bakalım yani 5 dilimine girmek için hangi puan dilimine girmeniz lazım? Hangi puanlar almanız lazım ve netleriniz hangi seviyede olması lazım? Onunla ilgili araştırma yaptım. Birazdan onunla ilgili araştırmaya bakacağız. İnceleyeceğiz onu sizinle beraber. Öncelikle şöyle söyleyeyim. Evet, sen o yüzdelik dilimine hedeflediysen inanman lazım, yapabilirsin. Arkadaşlar gerçekten çok zor bir hedef değil. Tabii ki 0,01 hedefi birazcık <laughs> zor olabilir ama o süreçte 5 ile 0,01 arasında nasıl gireceksin? Yani şöyle söyleyeyim aslında 300 veya 400 puan arasından işte 440 ile 500 arasına, 440, 450 ile 500 arasına nasıl girersiniz? Onunla ilgili çalışmalar yapalım istiyorum. Öncelikle arkadaşlar tabii ki şunu kesinlikle yapman lazım. Yani bir kendine böyle bir inan, yani özgüvenli ol. Ya işte yapabilenler varsa o süreci, o dilime girebilenler varsa kesinlikle sen de girebilirsin. Bunu bu şekilde düşünmen lazım. Onlar yapabiliyorsa sen de yapabilirsin. Bu süreçte bu süreci gerçekten çok iyi değerlendirirsen ki inanın yani ben sizin o süreci iyi bir şekilde değerlendirmeniz için elimden geleni yapacağım. Oturacağım kamplarda, Pomodoro'larda sabah 8'den ta akşam 5'lere kadar beraber olacağız. Beraber oturacağız, çalışacağız o süreçte arkadaşlar. Hiç sizi yalnız bırakmayacağım. Ne olursunuz siz de en azından kendi geleceğiniz için oturun orada o şekilde beraber kendimiz bir şekilde beraber çalışalım. Son ana kadar çalışalım. Hiç bırakmayalım arkadaşlar ve istediğiniz o dilimlere girin inşallah. Yani ya çok korkuyorsunuz ya. İnan çok korkuyorsunuz ya. Çok zor ya. Bir kere şu kesinlikle var. Hiç çoğunuz kendinize inanmıyorsunuz. Ya hedefleri koymuşsunuz ama ya ben bunu yapamam ki diyenlerinizin sayısı çok fazla. Ya arkadaşlar biraz böyle canlanalım ya. Yani neden yapamayacaksınız? Kesinlikle yaparsınız bu süreci. Ama yapabilmeniz için tabii ki emek etmeniz lazım. Tabii ki çalışmanız lazım. Uykudan fedakarlık etmen lazım. Televizyondan, bilgisayardan, bunlardan fedakarlık etmek zorundasın.
Bu zorunluluğun var, bunu bilmen lazım. Sen eğer onlardan fedakarlık etmezsen, işte yatmandan, ondan sonra keyfinden fedakarlık etmezsen tabii ki zaten bu süreçte olmayacak. Zaten inanmamının tek sebebi bu. Keyfinden, bilgisayardan, televizyondan ödün vermiyorsun. Ondan sonra diyorsun ki ben korkuyorum. Evet korkarsın. Çünkü gerektiği kadar çalışmıyorsun. Gerektiği kadar emek etmiyorsun. Gerektiği kadar savaşmıyorsun. Savaşmazsan zaten inancın olmaz ki. Eğer sen savaşırsan, savaştığında o emeklerini aldığında, o denemelerde o netleri gördüğünde işte bu diyorsun. Ya ben evet ben buyum ya diyorsun ve bu süreçte kendine güveniyorsun ve başlıyorsun. Ama dediğim gibi eğer sen fedakarlık yapmayan biriysen, yani kendi geleceğin için oturup da gerçekten 7 saat 8 saat çalışmıyorsan, emek etmiyorsan, araştırmalar yapmıyorsan, bir şeyler öğrenmiyorsan inan kork yani, zaten kork. Zaten büyük ihtimalle zor yani, yapman çok zor. O yüzden arkadaşlar emek etmek zorundayız. Bakın kolay olsaydı herkes yapardı bu sınavı. Kolay değil, zor, gerçekten çok zor bir sınav. Emek edenler, çalışanlar, gayret edenler emeğini karşılığını bu şekilde alacaklardır arkadaşlar. Mesela şunu da söyleyebilirim senin için. Yani işte 500 soru çözersen 0,01 dilime girersin. Veya işte 450 soru veya 300 soru çözersen şu kadar dilime girersin. Şu kadar puan alırsın diyemem arkadaşlar. Onunla ilgili hiçbir şekilde diyemem. Çünkü çok soruyorsunuz hocam işte ben 350-400'lerdeyim, kaç tane soru çözmem lazım? İşte günde kaç saat çalışmam lazım? Bununla ilgili çok soru soruyorsunuz arkadaşlar. Her şeyin başı düzendir. Mesela sen düzenli şekilde, tertipli şekilde her gün iyi bir şekilde, planlı bir şekilde çalışırsan o zaman olur. Yani 500 soru çözüp bir gün 500 soru çözüyorsun ya yarın 100 soru çözüyorsun, ondan sonra gün 50 soru çözüyorsun, hiç sor, ondan sonra hiç çözmüyorsun. Bu şekilde bir düzensizliğin varsa olmaz zaten. Mesela diyelim ki günlük 250-300 standart rutin bir şekilde çözüyorsun. Bu şekilde gidiyorsun sürekli. Bence bu çok faydalı senin için. Günde 500 soru çözüp diğer gün 30 soru çözüp diğer gün 50 soru çözmektense her gün 300-350 soru, 280-300 arası, 300-350 arası o şekilde çözüyorsan bu senin için çok çok güzel zaten. Anlaştık mı bu süreçte? Sana şunu söyleyebilirim. Dediğim gibi sen bu süreçte düzenini kuracaksın. Kendi standardında çalışacaksın, emek edeceksin. Son ana kadar devam edeceksin. Hiçbir şekilde bırakmayacaksın. O zaman kesinlikle olacaktır. Anlaştık mı? Bir de arkadaşlar şöyle bir sıkıntı oluyor. Hocam işte düzenim bozuldu, çalışamıyorum, ne yapmam lazım diyenler de çok oluyor. Arkadaşlar onun için hedefleriniz çok önemli. Hedeflerinizi gözünüzün önüne getirin. Onları o şekilde düşünürseniz çok çok faydalı olacaktır. Yani her zaman işte konuşmaya çalışıyoruz, işte sohbet ediyoruz sizlerle beraber. Daha geçenlerde Instagram'da canlı yayın yaptık, sorularınızı cevapladım. Bu şekilde her zaman yanınızda olmaya çalışıyorum. Destek olmaya çalışıyorum. Bu da inşallah motivasyonunuzu biraz olsun arttırıyordur. Şimdi gelelim arkadaşlar şu yüzdelik dilimlere, puan aralığına, onlara bir bakalım, analizlere bakalım. Arkadaşlar ben sizler için şöyle bir analiz yaptım. Şimdi diyoruz ki Türkçeden eğer 20 tane net, yani zaten bu kısım zaten hepsi full demek. Hepsini full yapıyorsun. 90'da 90 yaparsan ne oluyor?
Puanın 500 oluyor. Yüzdelik dilimin 0.01 oluyor zaten. Bu yüzdelik dilime giriyorsun ve 444. Yani arkadaşlar bu kesin değil, garanti bir şey değil zaten bu. Bunu ben böyle ortalama standart o şekilde 2019'un verilerine göre ayarlıyoruz. Zaten burada verilerimiz var, puan dilimlerimiz var. Sen de kendi puanını bu şekilde hesaplayabilirsin. Sana söyleyeceğim, öğreteceğim zaten. Bakın Türkçeden 18 doğru, İnkılap'tan 9 doğru diyorum net arkadaşlar. 9 İnkılap'tan, din kültüründen 9, yabancı dilden 9, matematikten 13 yaptım. Fen bilimlerinden 18 yaptım mesela. Puanınız 444.585 geliyor. Bu süreçte de yüzdelik dilimin 5,14. Sen 5,14 ile 0,01 arasında girmek istiyorsan eğer şu puan diliminde olman lazım. 444,585 olman lazım. Bu süreçte biraz aşağı yazayım. Şunu bir sileyim. Çok kötü yazdım. Evet. Şöyle kalemimi alayım. Bak 444 ile 444 nokta küsuratlı 585 diyelim. Bununla 500 puan arasında olman lazım. Eğer bu yüzdelik dilime girmek istiyorsan 5,14 ile 0,01 yüzdelik dilimine girmek istiyorsan bu puanlar arasında olmak zorundasın. Bu puanları da dediğim gibi nasıl yapacaksın? Bak mesela ben matematiği biraz düşürdüm, 13 yaptım. Diğerlerini yüksek yaptım. Türkçe 18 yaptım bu şekilde ve puanım bu şekilde geliyor. Ama sen dersen ki benim matematiğim daha iyi. Matematikten yüksek yapıp bu kısımda yapabilirsin. Yani bu hemen hemen bu netlerle oluyor arkadaşlar. Şöyle aşağı gelelim. Türkçemizin bir tane puanının değeri 3,6, İnkılap tarihi 1,6, din kültürü 1,5, yabancı dil 1,9, matematik 4,9 ve fen bilimleri 4. Bunları ne yapacaksınız? Bütün aldığınız o netlere. Mesela fen bilimlerinden diyelim ki 20 net yaptın ya arkadaşlar. 20 çarpı 4'ten ne olacaktır? 80 puan almış olacaksındır. Matematikten işte diyelim ki burası 5 olsun ortalama olarak. Mesela 15 tane yaptın. 15 çarpı 5 yaptın ve puanını hesapladın. Ya mesela yabancı dilden işte 10 tane yazdın. 10 ile 1,9'u çarptın, bu şekilde buldun. Bu şekilde bularak, hesaplayarak kendi puanını da hesaplayabilirsin. Yüzdelik dilim videosu da vardı arkadaşlar benim. Yani daha önceden yüzdelik dilim hesaplama da yapmıştım. Oradan onlara da bakabilirsin bu şekilde. Evet, hesap yani dediğimiz gibi bu süreci bu şekilde yapabilirsiniz. Ben size inanıyorum arkadaşlar. Sizler de öncelikle kendinize inanın ki deyin ki ben bunu, evet hedefim bu ve bu hedefe gireceğim. Şu yüzdelik dilimi arasına gireceğim. Hedefim bu dersen çok güzel olur. Ben sizler için şunu da yapacağım. 100 tane en iyi okulun yüzdelik dilimini alacağım arkadaşlar. En iyi lise. Onların yüzdelik dilimleri, kontenjanları, ondan sonra puanlarını sizlere vereceğim.
Bu süreçte yani hem de lise tanıtım videolarına devam edeceğiz. Lise tanıtım videoları olacak. Bu şekilde 100 tane liseye toplayacağım ve sizlere bu şekilde sunacağım. Çünkü merak edenler var. Hocam işte şu lisenin işte puanı kaç, şu lisenin dilimi kaç, şu lise kaç kontenjan alıyor diye soranlar çok fazla var. Onların biraz da olsun şeyini giderebilmek için, yani sorusunu bu şekilde merakını giderebilmek için yapacağım. Bu süreçte ben her zaman arkadaşlar analizleri yapmaya devam edeceğim bu şekilde. Ben bunun şeyini de atarım isterseniz. İsterseniz oraya yazın, yorum kısmına yazın hocam. İsteyenlere direkt linki atayım. Yani hocam işte bu kısmı da şu analizi de bana atar mısınız derseniz, ben bir işte şu dilimimi görmek istiyorum, hangi puanlar arasında kalmak istiyorum derseniz de onu da atacağım sizlere. Hiç sorun değil. Bu şekilde ben analizlere devam edeceğim arkadaşlar. Hem de LGS zamanından sonra, LGS'den hemen çıktıktan sonra hemen hemen netleriniz belli olacaktır zaten. Kaç tane hangi sorudan kaç tane net yaptın? Çünkü kitapçıkları bir süre sonra veriyorlar diye biliyorum ben. Geçen sene verdiler çünkü. Birazcık bekliyorsun. Bekledikten sonra kitapçıklarını alabiliyorsun. O süreçte arkadaşlar bakarsanız hangi soruları yanlış yapmışsın, hangi soruları doğru yapmışsın. Bana o bilgileri yollarsın ya da ben sana bir form yollarım. O formu doldurursan ben hemen hemen puanını hesaplamaya, dilimini hesaplamaya çalışacağım ve arkadaşlarının arasındaki o puanı da, yani o dilimi de kaçıncı sıradasın onu da hesaplamaya çalışacağız bu süreçte. Yani son ana kadar devam edeceğiz. Ondan sonra sınavdan sonraki kısımda da devam edeceğiz arkadaşlar. İşte lise tanıtımları olacak, kontenjanlar olacak. Ondan sonra artık şeyler de olacak arkadaşlar. Hani tercihler olacak. Tercihleri beraber yapacağız. Ondan sonra ek tercihler olacak. Onları beraber yapacağız. Bu süreçte hep yanınızda olacağız. İnşallah da 9. sınıfta da yanınızda olacağız ve ta o meslekleri edinene kadar hep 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 yanınızda olacağız inşallah. Arkadaşlar şimdilik kendinize çok iyi bakın. Ben sizleri çok seviyorum. Benim için çok değerlisiniz. Benim için çok önemlisiniz. Şunu da inanıyorum. Beni sevdiğinize de inanıyorum. O bana çok güç veriyor. Çok değerli hissettiriyor kendimi. Ve bu süreçte her zaman yanımda olan arkadaşlarımız var. Biliyorum onların hepsini biliyorum. Yani gerçekten her yerde destek oluyorlar. Evet, bu şekilde destek olan arkadaşlarımıza buradan tekrardan teşekkür ediyorum. Hepinize. Bu süreçte bizi çok çok güzel yerlere getirdiniz biliyorum. 65 bine geldik arkadaşlar. Hepsi sizin sayenizde tabii ki, sizin destekleriniz amaçlı. Bu süreçte yine tekrardan teşekkür ediyorum hepinize. Benim için gerçekten çok değerlisiniz. Gerçekten çok önemlisiniz. Sizler de gerçekten çok şey başaracağız. Ben bu süreçte bütün enerjimi sizlere harcayacağım ki o liselere kazanılsın istiyorum ben. Senenin başından beri diyoruz ki arkadaşlar o liseler kazanılacak, kazanılacak. Onun için de biraz çalışmamız lazım. Ben de bunun için kendime düşen görevi yapıyorum ve sizinle beraber çalışıyorum. Size destek olmaya çalışıyorum. Sorular çözüyoruz. Bu şekilde elimden geldiğince sizlere yardımcı olacağım. Sizler de dua edin bizlere arkadaşlar. Böyle işte ufak böyle şeyler, destekler, beğenmeler, işte yorum atmalar falan, onlar da bize destek oluyor tabii ki. Onlar da güzel oluyor kanalımız için. Kanalımızın büyümesini sağlıyor. O yüzden de bu şekilde destekler bekliyoruz sizden. Arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizleri çok çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.